Çaycuma ilçesi Çay Mahallesi'nde bulunan yangın Doktor Sezai Öztürk sokak üzerinde meydana geldi. Alevleri ve dumanları fark eden vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine Çaycuma Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleriyle polis sevk edildi. Ekiplerin hızlı müdahalesi sayesinde yangın kısa sürede kontrol altına alındı. Yangında herhangi bir can kaybı ya da yaralanma yaşanmazken çevredeki vatandaşlar durumun büyümeden kontrol altına alınmasından dolayı derin bir nefes aldı.
Mustafa! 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 Oraya bak, oraya. Orada da var. Atıyorlar sigara hizmeti, bu kadar hizmeti yanıyor işte. Eğlence başka. Kendi kendine hal yok ya. Sonra, sonra. O sonra. Buralar bir sönsün. Yanan yer sonra soğutulur. İlerlemesin, dur. Bak Mustafa. Burada, burada bak, bak. Önünde. Az çekil.
Yangının çıkış nedeni ise henüz belirlenemezken olayla ilgili inceleme başlatıldığı öğrenildi. Yetkililer özellikle sıcak yaz günlerinde vatandaşların daha dikkatli olması gerektiğini hatırlatarak kuru otluk alanlarda sigara izmariti gibi ihmallerin büyük tehlikelere yol açabileceği konusunda uyarıda bulundu.